Dünyanın en büyük gizemlerinden biri olarak görülen Mısır'daki Giza bölgesi tarihin sırlarını barındıran piramitleriyle ünlüdür. Her yıl milyonlarca kişi bu dev anıtları ziyaret ediyor fakat olağanüstü yapıları ayakta tutan zeminin altında neler olduğunu çok az insan sorguluyor. Son dönemde gelişmiş yer radarı verileri kullanılarak yapılan çalışmalar Giza piramitlerinin sadece yüzeyde gördüğümüz boyutundan ibaret olmadığını öne sürüyor. İddialara göre piramitlerin altında devasa bir yeraltı şehri yer alabilir. Bu şehrin ne kadar büyük olduğu, kim tarafından yapıldığı ve neden günümüze dek gizli kaldığı merak konusu. İtalyan merkezli bir araştırma ekibi Giza platosunu derinlemesine tarayarak yaklaşık bin iki yüz metreye ulaşan boşlukların sinyalini aldı. Bu boşluklar içinde büyük odalar, koridorlar ve su kanalları benzeri yapılar olabileceğini düşünüyorlar. Eğer bulgular doğrulanırsa piramitlerden kat be kat büyük bir yeraltı kompleksi var demektir. Böyle bir keşif insanlık tarihine dair inançlarımızı da sarsabilir. Antik Mısır efsanelerinde bahsedilen Amenti, ölülerin yargılandığı, yeniden doğum için hazırlandığı bir alem olarak tanımlanır. Giza'daki bu tünellerin Amenti ile bağlandığı iddiaları tarih boyunca pek çok kez dile getirilmiştir. Araştırma ekibinin radar sonuçlarıyla Amenti efsanesi arasındaki benzerlikler ise ilginç çekici. Bu benzerlikler acaba efsanelerin gerçek bir yapıya mı işaret ettiğini düşündürüyor. Fakat konuyu bilimsel açıdan incelediğimizde radar verilerinin de yanıltıcı olabileceğini unutmamak gerekir. Kayalar veya yeraltı suyu sinyalleri çarpıtabilir. Bu nedenle nihai kanıtlar ancak doğrudan kazılar yoluyla elde edilebilir. Piramitlerin altında çok sayıda inceleme yapılmış olsa da Mısır hükümetinin getirdiği kısıtlamalar nedeniyle yabancı araştırma ekiplerinin bölgeye erişimi sınırlıdır. Dolayısıyla yer altına dair somut deliller bulmak genellikle zordur. Yeni radar teknolojileri ise araştırmacılara taze bir bakış açısı sunar. Yer altındaki olası boşlukların varlığı sık tekrarlayan sinyaller veya yapıların izleriyle belirlenebilir. İtalyan ekibin paylaşmış olduğu verilere göre sekiz büyük dairesel boşluğun yanı sıra spiral benzeri geçitler ve sıvı birikintilerinin de olabileceği düşünülmektedir. Bu bulgular basına yansıyınca halkın ilgisi yine Giza piramitlerine yöneldi. Gizem meraklıları keşfedilmeyi bekleyen büyük bir yeraltı şehri fikrine heyecanla yaklaştı. Komplo teorileri de bu alanda hızla çoğaldı. Kimileri yeraltı şehrinin piramitlerin yapımından bile daha eski bir uygarlığa ait olduğunu öne sürerken bazıları ise bu yapıların uzaylılarla ilişkili olabileceğini iddia etti. Her ne kadar bu teoriler bilimsel temelden uzak görünse de halkın dikkatini çekmeyi başardı. Bilim çevreleri ise daha temkinli. Bazı uzmanlar derin radar taramalarında alınan sonuçların farklı şekillerde yorumlanabileceğini, bin iki yüz metreye kadar güvenilir veri sağlamanın kolay olmadığını söylüyor. Net bir sonuç için birçok arkeolog bu konunun spekülasyon boyutunda kalmaması gerektiğini dile getiriyor. Fakat kazı izni almak Mısır'da son derece meşakkatli. Mısır makamları özellikle yabancı ekiplerin kapsamlı çalışmalar yapmasına izin vermekte isteksiz davranıyor. Bunun nedenleri arasında tarihi mirası koruma kaygısı ve turizm gelirleriyle bağlantılı politik konular yer alabilir. Eğer gerçekte devasa bir yeraltı şehri ortaya çıkarılırsa bu sadece Antik Mısır'ın değil tüm insanlık tarihinin yeniden değerlendirilmeye alınmasına neden olabilir. Piramitlerin inşa tekniği, eski Mısırlıların bilgi düzeyi ve dönemin ritüelleri hakkında çok daha fazla detayı aydınlatabileceğimiz bir kapı aralanabilir. Örneğin spiral biçimli geçitlerin hangi amaçla kullanıldığı, su kaynaklarının ne şekilde kontrol edildiği, büyük dairesel boşlukların tapınak mı yoksa sosyal alan mı olduğu gibi sorular netleşebilir. Bazı araştırmacılar piramitlerin altındaki bu yapının salt dini bir odak olmaktan öte yaşayan bir kentin uzantısı olabileceğini düşünüyor. Antik Mısır'ın farklı medeniyetlerle etkileşimi, tarımsal düzeni ve mühendislik dehası bu yeraltı ağında yeni kanıtlarla desteklenebilir. Ayrıca Amenti efsanesinin somut bir karşılığı bulunduğu takdirde Mısırlıların ölüm ve yeniden doğum inancını sadece metinlerden değil doğrudan arkeolojik kalıntılardan da inceleme şansımız olabilir. Mısır tarihine dair bazı bilgilerin kamuoyundan saklandığı yönündeki söylentiler böyle keşiflerin neden geciktiği sorusunu gündeme getiriyor. Resmi makamlar turizme odaklanarak piramitlerin çevresindeki düzeni korumak istiyor olabilir. Öte yandan mali ve lojistik zorluklar da kazıların geniş ölçekte yapılmasını güçlendirebilir. Uluslararası işbirliği olmaksızın böylesine büyük bir alana yönelik araştırmaların kısa sürede tamamlanması pek mümkün görünmüyor. Tüm bu tartışmalar sürerken Giza piramitleri her zamanki büyüsünü korumaya devam ediyor. Antik dünyanın görkemini yansıtan bu yapılar insanlığın en uzun soluklu muammalarından biri olmayı sürdürüyor. Yeniden gündeme gelen bu yeraltı şehri iddiaları tarihe yön veren buluşlarla sonuçlanabilir. Teknolojinin gelişmesi toprak altını eskisinden çok daha derinlere kadar taramamızı sağlıyor. Yine de yerinde yapılacak kazılar olmadan kesin konuşmak zor. Giza piramitlerinin altında gerçekten de dev bir şehir mi var yoksa sadece heyecan verici bir efsane mi? Bu sorunun yanıtı için sabırlı olup daha fazla veri beklemek gerekiyor. Eğer bu konuda yeni ortak çalışmalar başlarsa farklı ülkelerin üniversiteleri ve bağımsız uzmanlar da projeye dahil olabilir. Böyle bir keşif yapıldığı takdirde Mısır'ın küresel ölçekteki konumu ve turizm potansiyeli daha da artacaktır. Aynı zamanda uygarlık tarihine ilişkin pek çok bilginin yeniden yazılması da gündeme gelebilir. Öte yandan hakikati ortaya çıkarmak zahmetli bir iştir. İnsani faktörler, politik baskılar ve kaynak yetersizlikleri büyük keşiflerin önüne engel olabilir. Ancak bilimin ilerleyişi meraklı araştırmacıların çabalarıyla birleşince tarihin karanlık noktalarına ışık tutmak her zaman mümkündür. Yüzyıllar boyu sırrını koruyan piramitler belki de en önemli hikayelerini henüz anlatmadı. Şimdilik kesin olarak bildiğimiz Giza bölgesinin insanlık tarihinin en etkileyici miraslarından biri olduğudur. Bu mirasın yer altındaki boyutu ise henüz tam olarak keşfedilmemiştir. Piramitlerin inşa süreci hakkındaki sorular, kullanılan taş Blokların kaynağı, mühendislik yöntemleri ve antik Mısırlıların astronomi bilgisinin seviyesi gibi konular çoğu zaman varsayımlara dayalı biçimde tartışılır. Bir yeraltı şehrinin varlığı kanıtlanırsa böylece binlerce yıl önceki uygarlığın kapasitesi hakkında yeni düşüncelere kapı aralayabiliriz. Sonuç olarak Giza piramitlerinin altındaki olası dev kompleks bizi tarihsel anlayışımızı kökten sarsabilecek bir keşfin eşiğine getiriyor. Şu ana kadar ortaya koyulan radar bulguları ve efsaneler bu gizemi daha da derinleştiriyor. Gerçek yalnızca sabırlı araştırmalar, uluslararası işbirliği ve bilimsel disiplinle ortaya çıkabilir. Belki de bir gün gölgelerin ardında kalmış bu yeraltı şehri tam anlamıyla gün ışığına çıkacak ve dünya tarihine bakışımız değişecektir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Antik Mısır'ın altındaki gizemli tüneller belki de efsanelerin çok ötesinde bir gerçeği mi yansıtıyor? Giza piramitleri inşa edildikleri dönemle ilgili bilinmezlikleri aydınlatmak için bize büyük bir ipucu mu sunuyor? Komplo teorileri sadece sansasyon yaratmak için mi var? Yoksa araştırılması gereken uç noktaları mı işaret ediyor? Görüşlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Kim bilir, belki de ileride yapılacak kapsamlı kazılar tüm bu soruların cevabını verecek ve bizler tarihin en büyük sırlarından birinin çözüldüğüne tanıklık edeceğiz. Dileriz gelecekteki kazılar büyük sırrı aydınlatıp tüm dünyayı gerçekten şaşırtır. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atarak ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Tarihin gizemlerini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.